Altın fiyatları, bu hafta açıklanacak olan ve Fed'in bu yılki ilk faiz indiriminin zamanlaması konusunda daha fazla netlik sağlayabilecek olan kritik Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri öncesinde çarşamba günü de baskı altında seyretti. Dolar, rakiplerine karşı yüzde sıfır virgül bir değer kazanarak altının diğer döviz sahipleri için daha pahalı hale gelmesine neden olurken, on yıllık gösterge tahvil getirileri de yukarı yönlü hareketine devam etti. Altın fiyatları için çok kritik değerlendirmeler yapan, Türkiye'nin en başarılı piyasa uzmanlarından biri olan İslam Memiş, yılın ilk yarısı bitmek üzere. Altındaki bu baskılanma bir hafta en geç on gün sürer, sonrasında yön yukarı çıkar. Temmuz ayı itibariyle altın fiyatları tarafında yeni rekor denemeleri göreceğiz. Sun two Ader Yatırımcılara Temmuz ayını yorum. Yılın ikinci yarısında altın fiyatları tarafındaki yükseliş öngörüm hala devam etmekte. Yıl sonu gram altın beklentim üç bin ile üç bin beş yüz Türk Lirası arasında seyredeceği yönünde. Bu nedenle bu baskılanma çok kalıcı olmayacaktır. Yılın son düşüşleri olduğunu söyleyebilirim. Ons altında iki bin iki yüz seksen dolar, gram altında iki bin dört yüz elli Türk Lirası destek seviyesi var. Ondan sonra Temmuz ayı itibarıyla yön yukarı çıkacak. Altın satmak için iyi bir dönem değil. Altın almak için iyi bir dönem. Altın fiyatlarında Temmuz yolculuğu başlıyor. Altın fiyatlarında her ay rekor tazeleyerek yoluna devam edeceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla şu anki düşüşler bir alım fırsatı ifadelerini kullandı. Altın piyasasında oldukça hareketli günler yaşanıyor. Ons altın yeniden iki bin üç yüz doların altına sarkarken, fiziki piyasada da gram altın iki bin beş yüz T L'nin aşağısını gördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatları için yılın son düşüşünün yaşandığına dikkat çekerek, altın yatırımı olanlara veya altın yatırımı yapmayı düşünenlere çok önemli uyarılarda bulundu. Altın yatırımında pozisyon kapatılması gerektiğini belirten İslam Memiş, bütün yatırım araçlarında düşüşler meydana geldi. Ons altında düşüş beklentimiz vardı. Mahcup olmadık ve düşüşler geldi. Ons altında iki bin iki yüz seksen dolar destek seviyesini takip edeceğimizi söylemiştik. Bu haftayı altın yatırımcısının iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Temmuz ayında altın fiyatlarında bir yükseliş yolculuğu olacak. Bunun iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Ons altın gün içerisinde iki bin iki yüz doksan üç dolar seviyesine kadar geriledi. Bundan sonra yukarı yönlü hareketler görmeye devam edeceğiz. Bu seviyeden altın pozisyonu kapatılmalıdır, dedi. Ons altın hakkında değerlendirme yapan İslam Memiş, ons altın iki bin üç yüz dolar seviyesinin üzerine yerleştikten sonra Temmuz ayı itibariyle beklediğimiz yükseliş süreci başlayacak. Yılın ikinci yarısında takip edeceğimiz ilk direnç seviyesi iki bin altı yüz dolar olacak. Ons altında üç bin dolar seviyesinin kapısının açılacağı bir yükseliş bekliyorum. Benim şu anda dolarım olsa altın alımı yaparım ve beklemeye geçerim. Ons altında yılın son düşüşünü gördük ve bu hafta ilk olarak iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesini aşmasını bekliyorum, ifadelerini kullandı. Gram altın içinde kritik bir uyarı yapan İslam Memiş, ons altın gerileyince gram altında da gerileme oldu. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş Türk Lirası seviyesine kadar sarktı. Bu seviyeden ben gram altın alırım.
Gram altın iki bin dört yüz yetmiş T L'ye kadar düşebilir. Ama ben riske girmemek için gram altını alıp yıl sonunda üç bin Türk Lirası, üç bin beş yüz Türk Lirası aralığını beklemeye başlarım. Bundan dolayı şu andaki gram altın fiyatı gayet ucuz ve pozisyon kapatmayı tercih edebiliriz, şeklinde konuştu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın piyasasına yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Altın fiyatlarıyla ilgili açıklamasında Memiş rekor tarihi verdi. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Gram altın için Temmuz ayına işaret eden Memiş, son uyarım diyerek hem gram altında hem ons altında hedef fiyatları verdi. İslam Memiş, Temmuz itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni rekor kırarak yükseliş trendinde bir altın piyasası izleyeceğiz dedi. Altın piyasasında yatırımcıların yakından takip ettiği isimlerden birisi de İslam Memiş olurken Memiş açıklamasında şunları dile getirdi. Özellikle altın yatırımcılarını son iki aydır Temmuz ayına hazırlıyorum. Bütün videolarımda da Temmuz ayı itibarıyla yükselişlerin başlayacağına dair ciddi uyarılarım var. Bu uyarılarım halen geçerli. Temmuz ayı itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde olan bir altın piyasası izleyeceğiz. Ons altın tarafında iki bin altı yüz dolar, gram altında ise iki bin yedi yüz Türk lirası ilk hedef seviyemizdir. Yıl sonunda ons tarafından üç bin dolar hedef, gram altında üç bin, üç bin beş yüz Türk lirası aralığını hedef olarak beklemeye devam ediyoruz. Bundan sonra altın yolculuğu başlıyor. Bu son uyarımdır. Temmuz'da altında yükseliş yolculuğu başlıyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haziran ayının son günlerinde altın merkezli olarak piyasaları değerlendirdi. Memiş, son tren geldi, yolculuk başlasın başlığını verdiği videosunda cebinde Türk lirası birikimi olup altın alıp almamakta kararsız olanlara ben olsam alıp pozisyonumu kapatırım yanıtını verdi. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in kişisel YouTube kanalındaki öngörüleri şöyle. Borsa İstanbul'da yüzde birden fazla satış oldu. Bu hafta on bin dört yüz on bin dokuz yüz puan aralığı vardı andımızda. Merkez Bankası haftasından dolayı risk almayan yatırımcı portföyü var. Borsada teknik olarak satışlar tamamlanmadı. Borsada aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Belki on bin dört yüz puandan tekrar tepki yükselişi gelebilir. Bu kez de kritik direnç on bin yedi yüz olacaktır. on bin dokuz yüz artık on bin yedi yüzde. Dolar Türk Lirası kuru otuz iki nokta seksen beş kuruş. Dolar uluslararası piyasalarda değerleniyor. Dolar endeksi yüz beş nokta altmış beş dolarda. Değer artışı sürüyor. Yukarıda yüz beş nokta seksen beş dolar direnci var. Endekste bir satış bekliyorum.
Dikkat edin. Uluslararası piyasalarda dolarda karşısındaki varlıklarda da satışlar gördük. Dolar güçlü durduğu için Euro Türk lirası kuru da otuz beş lira altına sarkmadı. Yukarı yönlü hareketlerine devam eder diye tahmin ediyorum bu hafta. Bu haftaki ons altın ve ons gümüşte düşüş beklentim vardı. Düşüşleri gördük. Ons altında iki bin iki yüz seksen doları takip edeceğimizi söyledim. Bu haftayı da altın yatırımcısının iyi değerlendirmesi gerektiğini söyledim. Altın ve gümüşte yükseliş yolculuğu varı. Bu haftaki düşüşler yılın son düşüşleri. Bu haftayı iyi değerlendirin. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar gerileyen ons altın gördük. Beklentimiz hemen hemen gerçekleşti. iki bin üç yüz dolara yerleştikten sonra Temmuz'da yükseliş yolculuğu başlayacak. Ardından iki bin altı yüz dolar ve üç bin dolara kapıların açıldığı bir yükseliş bekliyorum. Ons gümüşte de yirmi sekiz nokta seksen dolar beklentimiz gerçekleşti. Şu anda yirmi sekiz nokta seksen beşte ons gümüş. Burada da dip seviyeler görüldü. otuz yedi dolar seviyelerini bekleyeceğiz ons gümüşte. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerde agresif yükselişler görünce benim için şaşırtıcı olmayacaktır. Gram altın yatırımcısına ons altını takip edin uyarılarım vardı. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş lirada. Tekrar iki bin beş yüz altına sarktı. Alır mıyım? Ben alırım. Aşağıda da iki bin dört yüz yetmiş lira gibi bir alanı var. Ama ben kendimi riske atmam. Yıl sonuna kadar sessizce bekleyen bir yatırımcı olurum, ben pozisyon kapatıp. Dünyanın farklı ülkelerinden haber akışları geliyor riske dair. Kendimi güvende hissetmek için buradan pozisyonumu kapatırdım. Gümüş almak isteyen de Türk lirası ile gram gümüş alabilir. Beklentim otuz yedi lira çünkü. otuz dört lira ilk ana direnç olacak. Gümüş almak isteyen bu fiyatlar uygun. Altın, yılın ilk çeyreğinde jeopolitik riskler nedeniyle yükseldi. Ancak Mayıs ve Haziran aylarında sakin seyretti. Piyasa uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara Temmuz ayına hazırlanmaları gerektiğini önerdi ve iki bin yirmi dörtün son düşüş haftasının başladığını vurguladı. Temmuz ayıyla birlikte ons altın fiyatları kesintisiz bir yükseliş trendine girecek. Ons altın şu anda iki bin üç yüz yirmi altı dolar seviyesinde bulunuyor, yılın son destek noktası ise iki bin iki yüz seksen dolar olarak belirlendi. Bu hafta içinde ons altında son düşüşler yaşanması bekleniyor. Takipçiler iki bin iki yüz seksen dolar seviyesini göz ardı etmemeli. Altın alımı düşünenler için iki bin iki yüz seksen seviyesini beklemek doğru olabilir. Gram altın Türk lirası fiyatları şu anda iki bin dört yüz seksen yedi iki bin dört yüz doksan üç lira aralığında seyrediyor. Gram altın Türk lirası için iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz lira arasındaki fiyat bandı yakından takip edilmeli. Temmuz ayıyla birlikte altın fiyatlarında rekor yükselişler gözlenecek. Altın, alım fırsatlarını azaltacak ve sürekli olarak yeni zirveler görecek. Ons altın için ilk hedef iki bin altı yüz dolar, gram altın için ise iki bin yedi yüz lira olarak belirlendi. Yıl sonunda ons altın üç bin dolara ulaşabilirken, gram altın ise üç bin üç bin beş yüz lira aralığında seyredebilir.